Zamirler ad tamlamalarında tamlayan ya da tamlanan görevinde kullanılabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir ad tamlamasının farklı bir ögesini oluşturmaktadır? Arkadaşlar şu bilgilerimizi hatırlayalım. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. İsim tamlaması bulmak için soru yöneltilen sözcüklere tamlanan, bu sorunun yanıtı olan sözcüklere ise tamlayan denir. Açıklamada da dediğimiz gibi zamirler isim tamlamalarında tamlayan ya da tamlanan görevinde kullanılabilir. Şimdi öncelikle cümlelerdeki tamlamaları bulup zamirlerin hangi görevde kullanıldığını belirlemeye çalışalım. Arkadaşları onun bu konu hakkındaki fikirlerine. Kimin fikirleri? Onun. Soru sorduğumuz sözcük tamlanan, bu sorunun yanıtı olan sözcük ise tamlayan arkadaşlar. Ve burası bir belirtili isim tamlaması çünkü kimin sorusuyla bulduğumuz bir tamlama. Bu tamlamanın tamlayanı üçüncü teklik kişi zamiri diye adlandırdığımız bir zamir. Dolayısıyla burada bu cümlede zamir isim tamlamasının tamlayanı durumunda. Yazılarının birkaçında, neyin birkaçı? Yazılarının, soru sorduğumuz sözcük tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan. Yine bir belirtili isim tamlamamız var. Şimdi bu tamlamanın tamlananı belgisiz bir sözcük birkaç, net bir anlam bildirmiyor. Belgisiz sözcükler cümlelerde belgisiz sıfat ya da belgisiz zamir olur. Belgisiz sözcükler çekim eki alınca belgisiz zamir olur. Bu sözcükte de birden çok çekim eki olduğu için birkaçında sözcüğü burada belgisiz zamirdir ve isim tamlamasının tamlananı görevindedir. Bu sınıftaki herkesin farklı bir yeteneği var. Kimin yeteneği? Herkesin. Soru sorduğumuz sözcük tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan. Burada bir belirtili isim tamlaması var. Bu tamlamanın tamlayanı herkes sözcüğü. Herkes sözcüğü daima belgisiz zamir görevinde kullanılan bir sözcüktür ve bu tamlamada tamlayan görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla seçeneklere baktığımızda cevabımızın B seçeneği olduğunu görürüz. Niye? Çünkü B seçeneğinde tamlanan görevinde bir zamir var, diğerlerinde tamlayan görevinde zamirler var. Kalan seçeneklerimize de bakalım. Hiçbirinin yüzünde. Kimin yüzünde? Hiçbirinin. Şimdi soru sorduk. Burası tamlanan, hiçbirinin ifadesi tamlayan. Hiçbir sözcüğü belgisiz bir sözcük. Bu belgisiz sözcük birden çok çekim eki aldığı için belgisiz zamirdir ve arkadaşlar isim tamlamasının tamlayanı görevindedir.
Buranın bol oksijenli havası. Neyin havası? Buranın. Soru sorduğumuz sözcük tamlanan, bu sorunun yanıtı olan sözcük ise tamlayan. Şimdi bu sözcüğü işaret sözcüğüdür. İşaret sözcükleri cümlelerde ya işaret sıfatı ya da işaret zamiri olur. İşaret sözcükleri çekim eki alınca işaret zamiri olur. Bu sözcükte de çekim ekleri var. Dolayısıyla buranın ifadesi burada işaret zamiridir ve isim tamlamasının tamlayanı görevindedir. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.